Öcalan, Öcalan,
Öcalan, Öcalan, Öcalan, Öcalan, Öcalan, Öcalan,
Öcalan,
Öcalan,
Öcalan,
Öcalan,
Öcalan.
Ey apo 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 apê me Kurdan Serok û rêber bijî Öcalan. Apo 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 apê me Kurdan Serok û rêber Sayın Öcalan, Birêz Öcalan, Sayın Öcalan, Birêz Öcalan, Sayın Öcalan.
Sayın Öcalan demek suç olmaktan çıktı.
Tevra Birêz Öcalan.
P K K'nın kendine ait bayrağını elinde taşımak, Öcalan'ın posterini taşımak suç olmaktan çıktı. Hatta eyaletler, demokratik özellikler filan filan, bunların hiçbirisi artık suç değil.
Sürekli Öcalan adına yalan söylüyorlar. Öcalan başkanlık sistemine karşı, Öcalan AK Parti ile koalisyona karşı, Öcalan şöyle diyor böyle diyor. Külliyen bunlarda yalan. Öcalan'ın adını kullanarak sürekli toplumu kandırıyorlar. Öcalan bunları muhtemelen yakalasa sopayla kovalar diye düşünüyorum ben. Her şeyi mahvettiniz diye.
Hey apo apo apo.
Abdullah Öcalan televizyon seyrediyor. Belki biz seyrediyordur. B D P Abdullah Öcalan'ı içeride tutmak için uğraşıyor. Bakın çok açık söylüyorum. Abdullah Öcalan'ı içeride tutmak için uğraşan B D P'nin bizzat kendisidir.
Tevra Birêz Öcalan, Sayın Öcalan, Birêz Öcalan.
MİT'in temas halinde olduğu Öcalan ve Kandil'dekiler B D P'den e, daha e, iyi değerlendiriyorlar.
Evet. Daha tutarlı, daha makul ve bu işi daha bilerek Türkiye'yi, Türkiye'de neyin olup olamayacağını, süreç nasıl yürür, nasıl yürümez, onu onlar daha iyi biliyor. Onu onlar daha iyi biliyor.
Apo sero gel sergeş, apo apo apo, apê me Kurdan.
Dolayısıyla Abdullah Öcalan'ın e, bir biçimde kendisiyle ilgili bir kaygısı çok mümkün değil diye düşünüyorum. Çünkü bir kere ideolojik olarak gerçekten bir rehber, lider.
Sayın Öcalan.
Ama Öcalan iyi ki bu süreç içerisinde muhatap. Süreci en net gören o.
Tera Birêz Öcalan, Sayın Öcalan.
Öcalan faktörü de iyi ki burada var. Yoksa bazı şeylerin önüne kolay kolay geçmek de zor olurdu.
Bebek katili denilen bu kişi çıktı yirmi bir Mart Nevruz'unda, hani gerçekten kapsayıcı, e, insanları geleceği gösteren ve helalleşme teklifi sunan bir konuşma yaptı.
Öcalan bu süreçte çok sorumluluk bilinciyle hareket ediyor. Bence çözüm sürecinin ilerleyen aşamalarında Öcalan'ın konumunu Türkiye artık tartışmalı. Öcalan'ın konumunu Türkiye artık tartışmalı.
Öcalan'ı da zor duruma düşürdüğünüzü bilmiyor musunuz? Siz kimin sözcülüğünü yapıyorsunuz da Öcalan'ı itibarsız hale getirmek istiyorsunuz?
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.